Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'nde güzel bir villa tanıtmaya geldim. Burada üçlü bitişik nizam villalar yapıldı. Ön iki tanesi satıldı. Burası da arka tarafta 5+1. Fiyatımız ne? 3 milyon 900 bin TL. Fiyat gayet uygun. Girişimiz diğer taraftan, giriş yolu zaten bize ait. Artı buradan itibaren, duvardan itibaren bahçe alanı başlıyor. Ön tarafında yeşil alan olarak kullanabileceğiniz güzel bir alanımız var. Şurayı gösterir misin? Burası cadde. Belediyenin oraya giden cadde. Yani hastane yolunda güzel bir villa sahibi olacaksınız. 5+1 3 milyon 900 bin TL. Artık bu fiyatlara yerler kalmadı. Biz de olanları tanıtmaya devam ediyoruz. Çünkü fiyatlar çok arttı. 5+1 olması çok büyük bir avantaj. Kendine ait geniş bir bahçe alanının olması çok büyük bir avantaj. Bunları bir araya getirdiğimizde de gerçekten güzel bir yer. Artı deniz de görüyor. Buradan da denizi görüyor. Terastan da denizi görüyor. Birazdan bakacağız. Alt katta 60'a 120 cephede seramik kullanılmış. Panjur sistemi burada yok arkadaşlar. Panjurumuz yok. Bunu başta söyleyelim. Girişte bir basamak yükseltilmiş. Camla kapatılırsa rüzgarlık şeklinde güzel olacaktır. Açık planlı bir ev, yani Amerikan mutfak diye tabir ettiğimiz bir villa. Elektrik olmadığı için hızlı geçeceğimiz noktalar olacak. Karanlık çıkmasını istiyorum. Girdiğimizde sol tarafta yemek alanı, yemek masası yerleştirebileceğimiz bir alanımız var. Sağ tarafta da hem mutfak hem de salon olarak kullanabileceğiniz bir alanımız var. Öyle çok geniş bir salon mutfak diyemem. Dikdörtgen olduğu için biraz daha eşyanın yerleşimi zor olabilir. Ama bu fiyatlara da bulunabilecek en iyi yerlerden bir tanesi. Tek duvar komple mutfak yapılmış. Granit bir tezgah 60'a 120. Arada seramik kullanılmış, üst tarafta lake dolaplar, füme camlar ve antrasit çerçeve var. Yine aşağıda da bembeyaz bir dolabımız var. LED spot aydınlatmalar var ancak gösteremiyoruz. Gösteremiyoruz. Elektrik yok çünkü. Ben de isterim ki böyle çok güzel evler tanıtayım. Çok daha böyle büyük büyük geniş evler tanıtayım. Ama fiyatlar çok artıyor. Fiyatlar çok artıyor. Bu yüzden arkadaşlar böyle yerleri de tanıtmaya devam ediyoruz. Kanalımızda 2,5 milyondan 2 milyondan 15 milyona 50 milyona kadar villalar mevcut. Merdiven altında bir lavabomuz var. Burayı böyle göster. Karanlık çıkmasın. Ben de içeriye girmeyeyim. Gömme rezervuar Visam'ın. Gayet güzel, şık, kullanışlı. Merdiven altını depo olarak değerlendirebilirsiniz. Toplamda 5 adet odamız var. Oda sayısı fazla olduğu için ebeveyn banyolu Ya da giyinme odalı bir oda yapabilirsiniz kendinize. En azından bir tanesini giyinme odası olarak değerlendirebilirsiniz. Güzel bir koridorumuz var çıktığımızda. Hemen odamız, ilk odamız merdivenin karşısında. Güzel bir laminant yapılmış açık tonlarda ve 10 santimlikte süpürgelikler kullanılmış. Tabi panjurda olsaydı çok daha güzel olurdu. Tavan yüksekliği 2.95'in üzerinde, standartlar 2.85 ve 2.95'in üstündekiler de çok daha kullanışlı hale geliyor. 2.85'in altındaki tavan yüksekliklerinden biraz uzak durun derim. Çünkü hava sirkülasyonu açısından ısıtma soğutma sorunu yaşayabilirsiniz. Basık evler daha zor satılıyor. Koridorun devamında güzel bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi için burada da yerimiz var. Çok güzel bir dolap rengi seçimi olmuş, değil mi? Harika olmuş. Burada yarım cam da kullanılabilirmiş ama tamamen duşakabin yapmışlar. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Dün benim evimde şurayı oynatırken üst tarafta bir yere değdi. Sadece bu kapak kırıldı. Öyle bir patlıyor ki inanın Allah korudu da çok büyük zararlar verebilir. Bence yarım cam çok daha sağlıklı. Kalenin gömme rezervuarı kullanılmış burada. Seramikler farklı farklı kullanılmış. Arada geçiş çıtaları yok. Ama şu seramiği döşerken bak şurada usta şu seramiğin köşesini kırmış. Benim gözüme çok batıyor böyle şeyler. Gördükçe de orası aklımda kalıyor. Biraz daha dikkatli davransalar aslında çok daha güzel olacak. Şimdi burada da bir odamız var. Diğer oda bundan daha geniş. Ama burası da güzel bir oda arkadaşlar. Artı balkonumuz var. Ve yan tarafı ana yatak odası, burayı giyinme odası tarzında da kullanabilirsiniz. Artı bir de balkonumuz var. Bu balkona son bakacağımız odadan da çıkabiliyorsunuz. Buradan da çıkabiliyorsunuz. Güzel. Küçük bir balkonumuz var. Devam edelim. Lake kapılarımız mevcut. Burada da küçük bir odamız var. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Ya da işte dediğim gibi giyinme odası, çalışma odası olarak da değerlendirilebilir. Burada Pimapen'den kapı yapmışlar. Çok yakışmamış değil mi? Bence yakışmamış. Yani o kapı olmamış. Şimdi olmuş olmamış diyoruz. Müteahhitler bize kızıyor. Sonra da hepsi bize düşman oluyor. Ama gözün gördüğünü de dilin söylemesi gerekiyor. Yukarıda da iki tane odamız var. Şimdi odanın bir tanesi eğimli. Biri de genel kullanım banyo lavabomuz var. İlk odayı bir gösterelim böyle. Bence bu oda Depo gibi kullanılabilecek bir oda, değil mi? Yani oda niyetine zor olur. Belki bir yatak sığdırılabilir ama sonrasında çok zor olur. Çünkü çatı eğimini şuraya kadar kullanırsınız ama buradan sonrası çok daha sıkıntı. Eğilerek geçmeniz gerekiyor. Komando eğitimi gibi sürünerek eşya alabiliriz oradan. Burada da böyle bir banyo lavabomuz var. Güzel, gayet şık. Nişler eksik. Niş olması gerekiyor. Müteahhit abilerimiz bizi dinliyorsa niş yapın. Kalenin gömme rezervuarı. Musluklar takılmadı. Takılacak. Burada da güzel bir oda var. Bu oda gerçekten güzel. Tavan yüksekliği açısından da güzel. Eşyaların yerleşebilecek alanlarının da daha geniş olması çok hoş olmuş burada. Yatağı böyle yerleştirip karşıya dolap bırakılabilir. Köşeye bir makyaj masası gelebilir ki çok daha güzel olacaktır. Doğalgaz tesisatı da mevcut. Yani kat kaloriferini taktırıp kullanabiliyorsunuz. Teras şık bir teras. Gerçekten güzel bir teras. Tabi arkadan ses gürültü gelir mi? Artık bunun değerlendirmesini sizin yapmanız gerekiyor. Çünkü caddeye çok yakınız ama şu ön tarafımız arsa. Onu da söyleyelim. Ön tarafımız arsa. Yani 2 gün sonra oraya inşaat yapılacak. Alt katın manzarasını kapatır ama kot farkından dolayı buranın manzarasını kapatmaz. Çatıda sandviç panel kullanılmış. Kiremit olsaydı çok daha iyiydi. Ama sandviç panel kullanılmış. Bunlar yalıtımlı. İki kat oluyor. Yine arada bir köpük, sonra yine sandviç panel, sonra tekrar köpük, sonra alt tarafında da o ek geliyor. Manzara güzel. Ev de güzel. 3.900.000 TL. 5+1 sonuç olarak pazarlığı da var. Güzel bir pazarlık da yapılabilir. Seçimsin. Kanalımızda çokça video var. Bunları da tanıtmak istiyoruz ki iyi ile kötüyü ayırabilelim. Bunları da görün. İsterseniz bunları da değerlendirin. Çünkü fiyat olarak gerçekten çok yükseldi artık. Böyle değişik fiyatlar söylenmeye başlandı. Son bir hafta 10 gündür de o fiyatlar çok daha hızlı artıyor. Bunun nedeni de arkadaşlar bu depremden dolayı etkilenen insanlar var. İstanbul, Ankara gibi. Ankara biraz daha az ama İstanbul gibi büyük şehirlerden buralara bir göç başladı. İnsanlar buralardan bir yer almak istiyor. Tabii ki artık onu gören müteahhitler de fiyatlarına zam yapıyor. Yani ülkede ne olursa olsun olan bize oluyor. Ne olursa olsun. Müteahhitlere de sorsan malzemeler artıyor.
İşte gelen demir fiyatı artıyor. Arsa fiyatları artıyor. Onlar da haklı. Alıcıya sorsanız adamlar ne yapsın, zaten zor para biriktiriyor. Artı evlere yetişemiyor. Herkes haklı. Herkes haklı. Ama işte herhalde haksız olan tek kişi emlakçılar. Çünkü <laughs> suçlu biz oluyoruz. Hep bize böyle bir küfür geliyor. Hep bize böyle hakaret geliyor. Sizin yüzünüzden, siz yaptınız falan ama bizim bir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz satmadıkça para kazanamıyoruz. Biz burayı satmadıkça sizden para kazanamıyoruz. Satmamız gerekiyor ki para kazanalım. Buranın fiyatının artmasını ben istemem. Hiçbir villanın fiyatının artmasını istemem ki hızlıca satış yapabilelim. Manzaramız bu. Ön tarafta bir benzin istasyonu var. Devamında zaten artık bu cadde bayağı bir işlek cadde olmaya başladı. Çünkü her taraf dükkan olmaya başladı. Şurada da bir dükkan var. Oraya da market gelecek galiba. Yer güzel, konum güzel. 3 milyon 900 bin TL. Kendinize çok iyi bakın.